Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu yumurtayı sizin için hazırladım. Sizin için sakladım.
Ne var yumurtanın içinde biliyor musun?
Biliyorum. En sevdiğim zombi oyuncakları.
Sen zombileri çok mu seviyorsun Kıvanç?
Evet.
Onun içine de zombi mi doldurdun?
Evet.
Ya zombiler bize saldırırsa?
Hoppa!
Kurtaracak bitkilerin mi var?
Evet.
Gösterecek misin peki kutunu bize?
Evet.
Hadi açalım. <gasps> Bunlar ne?
TNT de vardı.
Bir dakika, bir dakika, görmedim. Bu ne? Bunu bize tanıtır mısın?
TNT'li.
Teneke şapkalı zombi değil mi?
Kafası dönüyor böyle böyle.
Aa, kafası başka kolları hareket ediyor mu?
Evet. Konuşmuyor.
Sen mi konuşturuyorsun onu? Getir bakayım, benim elime ver bir bakayım ben bir.
Şöyle konuşuyor.
Bunlar biraz korkunç ama değil mi?
Evet. Ama bunun da kafası kırıldı.
<laughs> Bakayım, koy onu da elime. O başka bir zombi miydi?
Evet.
Bu hangi zombiydi?
T.
Aa, bu zombimizin kafası kaybolmuş.
Evet.
Kıvanç'ın en sevdiği oyuncaklardan bunlar değil mi? Peki bunlar da bitkileri mi?
Topları o bunlar.
Evet. Şimdi şu mavi bitkiyi verir misin bana bir?
Tamam.
Bu ne işe yarıyor bu mavi bitki?
Zombileri yavaşlatıyor, yani donduruyor.
Bu.
Evet.
Anladım. Diğeri ne? Ne işe yarıyor o?
Bu ateş noktası. Turuncu. Saçları var.
Ateş mi atıyor yani?
Evet. Onun topları buradalar.
Bakabilir miyim ona da ben bir?
Tamam.
Oo, saçları çok güzelmiş bunun.
Yani o buzluğunun topları burada.
Peki bunları bir savaştırabilir misin bizim için?
Tamam.
Hadi bakalım nasıl savaşıyorlar görmek istiyorum.
İkisini yan yana koydum. Bu çok güçlü.
Hı. Hmm. En güçlü o mu?
Evet.
Tamam. Şimdi o bunlar zombilere mi saldırıyorlar?
Bu güçsüz. Evet. Toplarını da takayım.
Tak bakalım hadi.
Doğru mu taktım, yanlış mı?
Doğru taktın ama sen bunları böyle koyarsan ben de seni görebilirim. Zombilerini de görebilirim hepsini.
Takayım.
Şimdi bunlar ateş mi edecek bize?
Evet.
<gasps> Zombilerle bitkiler savaşıyor.
Evet.
Çok uzağa koyma. Şöyle koysana. Bakayım nasıl vuracaksın.
Düşüyorlar halıda.
Ben yardımcı olayım sana. Ya da kutunu getir sürpriz yumurtanın.
Tamam.
Evet. <laughs> Zombiler saldırıya geçti. Şimdi Kıvanç onları
Saldıracağım.
saldıracak mı onlara?
Evet.
Hadi bir saldır bakalım.
Seni dedim.
Geliyor. Tın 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 tın. <laughs> Gel, durmadı.
Durdu. Durmadı.
Evet. Yerden mi ateş etmek istiyorsun?
Anne.
Peki şöyle yapabilirim senin için. Getir bakalım. Buraya koyalım.
Tamam.
Evet, diğer zombimiz nerede?
Ay kırdım.
Aa, onlar parçalanıyor mu? Onları da gösterseydin ya bize.
Bu parçalanmıyor. Bu parçalanıyor.
Hı hı. Nasıl parçalanıyor? Göster oyuncağını.
Öyle parçalıyor.
Aa, iki parça. Evet.
İki parçayı ayırdım.
Hadi tak bakalım zombilere karşı nasıl savaş açıyorlar görelim bir.
Evet.
Hmm.
Yapını koyayım.
Evet.
Yapını koy.
Koydu. Hadi bakalım.
Hadi. Yetenekli.
Ama yine halıya getiriyorsun. İstersen bitkiyi yaklaştır.
Tamam. Bu zombi çok düşüyormuş.
Çok düşüyor, evet. Kafasında teneke olduğu için ağır geliyor galiba.
Evet, kafasında teneke olduğu için ağır geliyor.
Pum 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 pum. Hadi bir tane ateş etsin de görelim bakalım nasılmış.
Acaba nasıl? Ben de merak ettim.
Aa, düştü. <laughs>
Düşerse ateş edemez ki bu.
Tamam ama oynamadı. Sen diğeriyle ateş et sadece. Onu bir görmek istiyoruz.
Ya. Heh, oldu. Durdu.
Hadi bakalım geliyor.
Ay.
Aa!
Ay. <laughs> Nasıl bir savaş açtı?
<laughs> Aman tanrım, bu ne hale geldi? Peki sana bunu yapayım mı?
<laughs> Tamam.
Aa, Kıvanç'ı vurduk. Bitki Kıvanç'a ateş etti.
Zombi miyim ben?
Gel, burada bir tane daha topumuz var.
Ben zombi miyim?
Gel gel. Gel hadi, burada bir tane daha var anneciğim, gel.
Aldım.
Tamam, yedek toplarımız var. Hadi bakalım nasıl ateş ediyorsun, seni görelim bir de. Oo, geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Vuramadın. Al sana yeni top, al sana yeni top.
Vuramadım. Dur, onu da alayım. Kaçmış.
Güzel nişan alman gerekiyor. Ah, önüme oturdun, göremem. Kıvanç Batu göremiyorum.
Buraya.
Evet, şimdi yap. Aa, kafasından vurdu hem de. <laughs> Şimdi şey yapalım. Bu kafası olmayan kel kafalı zombimiz var ya. Onu da maviyle vur bakayım, vurabilecek misin?
Ama mavinin topu
Huu, çok güzel nişan aldın.
kolay oldu.
Aferin sana. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunlarla böyle oynamaktan keyif alıyor musun? Mutlu oluyor musun?
Evet.
Senin başka zombilerin de var mı?
Var.
Neler?
Yumuş.
Getirsene onları da göster bize.
Sarılıyorum.
Aa, getir bakayım şunu elime ver.
Bunlar değişikleri.
Bu şapkalı zombi. Bunlar peluş galiba.
Bunlar evet duramıyorlar.
Evet. Ayakta duramıyorlar. Ay, çok da garip dişleri var Kıvanç. Bu ne? Bu ne?
Orlayan cencikli bu.
Ay, bu ne kadar büyük.
Evet.
Arkasında yavrusu mu var? Göster bana.
Bak burada.
Çevir çevir. Ay, ne kadar da sevimli.
Sana bakıyor.
Bakayım bana verir misin bir dakika?
Çok sevimli.
Sevimli bir de zombi zombiye sarılmış yavru zombi.
<coughs>
Kıvanç Batu. <laughs> Bunlar ama hiç güzel değiller. Sen bunları neden seviyorsun?
Çünkü çok güzeller.
Sana güzel mi geliyor?
Böyle yapınca sorun şapkasıza benziyor.
Evet. Bize oyuncaklarını tanıttın.
Hadi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama önce bunlara da sarılsınlar.
Kim sarıl? Ha, saldırsınlar mı? Ama onlar ayakta duramıyor.
Evet.
Onlara sonra saldırsınlar. Kıvanç.
Şimdi.
Şimdi mi?
Bak böyle.
Peki bunlar çok büyük. Onlara güçleri yetecek mi?
Duramadılar.
Duramazlar tabii anneciğim. Onlar peluş. Hoşça kal Kıvanç Batu.
Hoşça kal. <laughs>